N2 artı H2'den NH3'e tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci ifade minimum enerji eğilimi ürünler yönünedir demiş. Minimum enerji eğilimi ısının yazıldığı tarafa doğrudur. Isı da ürünler tarafına yazıldığı için minimum enerji yönelimi ürünlere doğru, yani sağ tarafa doğrudur. Dolayısıyla birinci ifade doğru. Maksimum düzensizlik eğilimi girenler yönünedir. Hepsinin fiziksel halleri gaz ise gaz katsayısı büyük olan taraf daha düzensizdir. Sol tarafın katsayıları toplamı 1 artı 3'ten 4. Sağ tarafın katsayıları toplamı 2. Dolayısıyla buradaki maksimum düzensizlik eğilimi sola doğrudur. Yani girenlere doğrudur. Dolayısıyla bu anlamda ikinci ifade de doğru. Tersinir bir tepkimedir. Tepkime çift yönlü ok ile gösterilmiş. Yani tersine dönebilen bir tepkime. Yani N2 ile H2 birleşip NH3'ü oluşturabildiği gibi NH3 de parçalanarak N2 ve H2'yi oluşturabiliyor. Dolayısıyla üçüncü ifade de doğru. Dolayısıyla sorunun cevabı 1, 2 ve 3 E şıkkı diyebiliriz. COCl2 artı ısıdan CO artı Cl2'ye tepkimesi sabit hacimli bir kapta ve sabit sıcaklıkta dengede olduğunu söylüyor. Bu tepkimenin denge anı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Denge anında kapta bulunan tüm maddelerin derişimleri artık sabitlenir. Tabi eşit olmak zorunda değil. Sadece sabitlenir. Dolayısıyla A şıkkı bu anlamda doğru. Minimum enerji eğilimi girenler lehinedir demiş. Minimum enerji eğilimi ısının yazıldığı tarafa doğrudur. Isı da sol tarafta yazıldığı için sol tarafa doğru, yani girenlere doğrudur. B şıkkı da doğru. İleri tepkime hızı geri tepkime hızına eşittir. Denge anında ileri ve geri yöndeki tepkime hızları eşitlenir. Bu eşit olduğu an zaten denge andır. Kapta yalnızca CO ve Cl2 bulunur demiş. Yanlış. Denge tepkimelerinde kapta tepkimeye giren ve çıkan, yani giren ve ürünlerin tamamı tepkimenin her anında kapta bulunurlar. Dolayısıyla denge anında da üçü de kapta bulunur. Yani maddeler denge tepkimelerinde hiçbir zaman bitmezler. Dolayısıyla COCl2 burada bitmez. Bu anlamda D şıkkı yanlış. Maksimum düzensizlik eğilimi ürünler lehinedir. Hepsi gaz fazında. Gaz katsayısı büyük olan taraf sağ taraf, solda bir, sağda iki. Dolayısıyla düzensizlik eğilimi, maksimum düzensizlik eğilimi ürünlere doğrudur. Dolayısıyla E şıkkı da yine doğru. Sabit hacimli bir kapta sıvı buhar dengesi kurulmuş olan suyun buharlaşma tepkimesini vermiş ve bu tepkime ile ilgili hangileri doğrudur diye soruyor. Sıvıdan gaza geçme hal değişmedir ve hal değiştirme olayları fiziksel olaylardır. Çift yönlü ok ile gösterilmiş. Bu bir denge tepkimesidir. Fiziksel bir dengedir. Doğru. Buharlaşma olayı durmuştur diyor. Burada sıvıdan gaza geçme buharlaşmadır ve denge tepkimelerinde ileri ve geri yöndeki tepkimeler hiçbir zaman bitmez. Sürekli bir şekilde devam eder. Dolayısıyla burada hem buharlaşma hem de yoğunlaşma sürekli bir şekilde devam edecek. Dolayısıyla durmayacak. Dolayısıyla ikinci ifade bu anlamda yanlış. Birim hacimdeki buhar miktarı sabittir demiş. Şimdi bu sabit hacimli bir kaptaydı ve kabın içerisinde bir miktar su vardı. Su da ısı alarak gitgide buharlaştı. Bu arada buhar dengesi kurulmuş oluyor. Yani sistemin burada dengede olduğunu söylüyor.
Bir miktar sıvı buharlaştı, buharlaştı. Daha sonra tekrardan yoğunlaştı, sıvı oldu, tekrar buharlaştı ve bir süre sonra dengeye geldi. Dengeye geldikten sonra artık buharlaşma ile yoğunlaşma hızı birbirine eşit olacak. Dolayısıyla diyelim ki buhar şöyle bir hacimdeydi. Artık bu hacim burada sabitlenecek. Dolayısıyla buhar miktarı da burada birim hacimdeki buhar miktarı da sabitlenecek. Daha doğrusu derişimi sabitlenecek. Denge anı kurulduğu zaman derişimler sabitlenir. Dolayısıyla bu anlamda üçüncü ifade de doğru. Dolayısıyla 1 ve 3 C şıkkı diyebiliriz. Sabit hacimli bir kapta gerçekleşen A'dan B artı C denge tepkimesinin ileri tepkime hızı VI, geri tepkime hızında VG zamanla değişimi aşağıda verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? İleri yöndeki hız zamanla azalıyor. Geri yöndeki hız zamanla artıyor. İleri yöndeki hız azalıyor. Geri yöndeki hız artıyor ve bir süre sonra ileri yöndeki hızla geri yöndeki hız birbirine eşitleniyor. İşte o eşitlendiği an denge anıdır. Dolayısıyla T anında bu denge tepkimesi dengeye ulaşmıştır diyebiliriz. Başlangıçta kapta yalnızca A gazı varsa da bu tepkime olurdu ama buradaki tepkime hız grafiğine bakacak olursak başlangıçta geri yönde de hız var. Yani başlangıçta da demek ki şu sonuca ulaşabiliriz. Başlangıçta da B ve C maddesi varmış ki tepkime geri yönde de ilerleyebiliyormuş. Yani B ve C maddesi A'yı oluşturabiliyormuş. Dolayısıyla başlangıçta kapta yalnızca A gazı vardır'a buradan ulaşamayız. Yani B ve C de vardı. Dolayısıyla bu yanlış. T anda denge kurulmuştur. Doğru. T anından sonra tepkime durmuştur. Hayır, denge tepkimeleri hiçbir zaman bitmez. Sürekli bir şekilde devam eder. T anda sadece dengeye ulaşmıştır. Dolayısıyla 3 yanlış. Dolayısıyla doğru olan yalnız 2 B şıkkı diyebiliriz. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinde maksimum düzensizlik eğiliminin yönü yanlış verilmiştir diyor. Madde katıdan gaza doğru gittikçe gitgide düzensizleşir. En düzenli hal katıdır. Daha sonra sıvı, daha sonra suda, daha sonra gaz. Hepsi gazsa gaz katsayısı büyük olan daha düzensizdir diyebiliriz. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman girenler tarafındaki madde sıvı halde, ürünler tarafındaki madde suda. Suda sıvıya göre daha düzensizdir. Düzensizlik yönü sağa doğrudur, ürünlere doğrudur. Ama girenler lehine dediği için yanlış. Direkt A şıkkı yanlış diyebiliriz. Ama diğer şıklara da bakalım. Gaz, gaz, gaz. Hepsi gazsa katsayısı büyük olan sol tarafta düzensizlik daha fazladır. Girenler lehine doğru. H2 artı Cl2'den 2HCl. Hepsi gaz fazında. Katsayılar sol tarafta da 2, sağ tarafta da 2. Yani burada katsayılara bakarak karar veremiyoruz. Şöyle bakalım burada. Bu birleşme tepkimesi ve birleşme tepkimeleri egzotermiktir. Minimum enerji yönelimi sağa doğrudur ve bir denge tepkimesi olduğu için minimum enerji yönelimi ile maksimum düzensizlik yönelimi zıt yönlü olması gerekir. Yani genellikle böyle olur ki sorular böyle karşımıza geliyor. Zıt yönlü olması gerekir. Dolayısıyla düzensizlik burada sola doğrudur. Girenler lehine dediği için sola doğru olduğu için bu da doğru. Katı sıvı suda. Suda katı ve sıvıya göre daha düzensizdir. Ürünler lehinedir. Bu da yine doğru. Gaz sıvı suda. Burada gaz var. Gaz daha düzensizdir sudaya göre. Dolayısıyla burada sola doğru olacak. Girenler lehine olacak. Bu da yine doğrudur. Denklemi verilen tepkimenin denge anı için verilen bağıntılardan hangileri yanlıştır? Ki ileri hız sabiti, KG geri hız sabiti. Şimdi denge anı demek ileri yöndeki hızın geri yöndeki hıza eşit olması demektir. Yani R ileri eşittir R geri olması demektir. Ve hız bağıntısında yalnızca gaz ve suda fiziksel haller yer alır. Dolayısıyla bundan hareketle de denge bağıntısında da yine yalnızca gaz ve suda fiziksel haller yer alır. Şimdi ileri yöndeki hızı yazacak olursak katılar yazılmaz. Şöyle Ki diyelim. Ki çarpı HCl'in derişiminin katsayısı 2 karesi eşit olmalı. Kg çarpı kalsiyum klorürün derişimi çarpı H2'nin derişimi. Şimdi burada ikinci ifadeye baktığımız zaman Ki çarpı HCl'nin karesinin Kg çarpı kalsiyum klorür çarpı H2'den büyük olduğunu söylüyor. Ama denge anında bunların eşit olması gerekiyordu. İkinci ifade burada yanlış. Şu ifadeyi bir adım düzenleyecek olursanız zaten denge bağıntısını bulmuş olursunuz. KG'yi buraya bölüm olarak attığınız zaman Ki bölü KG eşittir kalsiyum klorürün derişimi çarpı H2'nin derişimi bölü HCl'nin derişiminin karesi. Şimdi burada Ki bölü KG iki sabitin sabiti bir sabittir ve bu bize denge sabiti olan KC'yi verir. Dolayısıyla KC tam olarak şuradaki ifade eşittir. Dolayısıyla birinci ifade doğru. KC aynı zamanda Ki bölü KG'ye de eşittir. Dolayısıyla üçüncü ifade de doğru. Dolayısıyla yanlışları soruyordu. Yalnız 2 B şıkkı diyebiliriz. Sabit sıcaklıkta kapalı bir kapta gaz fazında gerçekleşen tepkimede yer alan maddelerin derişimlerinin zamanla değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X2 ve Y2 zamanla azalırken Z zamanla oluşuyor. Demek ki X2 ve Y2 girenlerde, Z de burada ürünlerde. Başlangıçta X2'nin derişimi 6 molar, Y2'nin derişimi 3 molar, Z zaten başlangıçta yok. Sonra belirli değişimler yaşanıyor ve sistem bir süre sonra dengeye geliyor. Ve sistem dengeye geldiği zaman X2'nin derişimi 3 molar, Y2'nin derişimi 1 molar, Z'nin derişimi de 2 molar. Demek ki X2 6'dan 3'e 3 molar azalıyor. Y2 2 molar azalıyor. Z ise 2 molar artıyor. Buradaki değişim katsayıyla doğru orantılıdır. Dolayısıyla Z'nin katsayısına örneğin 2 diyecek olursak Y'nin katsayısı da 2, X2'nin katsayısı ise 3 olur. Şimdi buradan 3x2 artı 2y2'den 2z'ye bu şekilde doğru. Hepsinin zaten gaz fazında olduğunu söylemişti. T anından sonra artık derişimler değişmiyor. Derişimler sabitlenmiş. Derişimler sabitlendiği an denge anıdır. Dolayısıyla T anında denge kurulmuştur. Doğru. Denge anında ileri yöndeki hızla geri yöndeki hızla birbirine eşitlenmiştir. Dolayısıyla T anında ileri yönde ileri tepkime hızı ile geri tepkime hızı birbirine eşittir. Dolayısıyla üçüncü ifade de bu anlamda doğru. Dolayısıyla sorunun cevabı 1, 2 ve 3 E şıkkı diyebiliriz.
NO2'den N2O4'e denge tepkimesi için yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Bu tepkimenin denge bağıntısı yani KC'yi yazacak olursak ürünlerin derişimi katsayı üst, yani N2O4'ün derişimi katsayısı 1 olduğu için üstte bir şey gelmez. Böyle girenlerin derişimi katsayısı üst, katsayısı 2 olduğu için 2. Dolayısıyla birinci ifade kesinlikle doğrudur. KP ile KC'yi birbirine bağlayan ifade şu şekilde: KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N. Bu tepkimenin delta N'i, yani ürünlerdeki gaz fazındaki maddelerin katsayıları eksi, girenlerdeki gaz fazındaki, ki hepsi gaz fazında zaten, eksi 1 eksi 2'den dolayısıyla eksi 1 olacak. Dolayısıyla burada delta N eksi 1'e eşit. Dolayısıyla KP eşittir KC çarpı RT üzeri eksi 1 ifadesi de yine kesinlikle doğru. Denge anında kısmi basınçlar arasında PNO2 eşittir 2PN2O4 ilişkisi vardır diyor. Şimdi denge anında burada NO2 ve N2O4'ün mol sayılarını bilmiyoruz. Yani NO2'nin mol sayısı N2O4'ten 2 katı fazla olmak gibi bir zorunluluk yok. Yani şöyle düşünün. 2NO2 işte N2O4. Diyelim ki başlangıçta NO2'den 10 mol vardı. Bundan hiç yoktu. Zamanla değişim yaşandı. Diyelim ki 2 mol azaldı. Bundan da 1 mol oluştu ve dengeye ulaştı. Dengeye ulaştığında NO2'den 8 mol, N2O4'ten 1 mol olabilir. Bu durumda NO2'nin basıncı N2O4'ten 8 kat fazla olmuş olur. Dolayısıyla burada bir kesinlik yok. Dolayısıyla kesin doğru olan 1 ve 2'dir. Dolayısıyla C şıkkı diyebiliriz. Yukarıdaki denge tepkimelerinden hangilerinde kısmi basınçlar türünden denge sabiti KP ile derişimler türünden denge sabiti yani KC arasındaki ilişki doğru verilmiştir? KP ile KC birbirine bağlayan formül KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N'dir. Delta N burada ürünlerdeki gazların katsayıları toplamı eksi girenlerdeki gazların katsayıları toplamıdır. Üçünde de delta N'i hesaplayalım. Birincide delta N 2 artı 1'den 3 eksi 1'den 2. İkincideki delta N şöyle 1 eksi 1 artı 1'den 2, 1 eksi 2'den eksi 1. Buradaki delta N'de 1 artı 1'den 2 eksi 1 artı 1'den 2, 2 eksi 2'den 0. Şimdi dolayısıyla buradan hareketle KP eşittir KC çarpı RT üzeri 2 olması gerekiyor. Doğru. Birinci ifade doğru. İkincide KP eşittir KC çarpı RT üzeri eksi 1 olması gerekiyordu. Ancak 1 yazdığı için ikinci ifade yanlış. KP eşittir KC çarpı RT üzeri 0. Bir sayının 0. kuvvette 1 olduğu için şu ifade 1 gelecek. Dolayısıyla KP KC eşit gelecek. Dolayısıyla üçüncü ifade de doğru. Dolayısıyla sorunun cevabı 1 ve 3 D şıkkı diyebiliriz. Denge sabiti verilen yukarıdaki tepkimelere göre aşağıdaki tepkimelerden hangisinin denge sabiti yanlış verilmiştir? Şimdi A şıkkında karbondioksitten karbon monoksit artı oksijene, yani birinci tepkimeyi öncelikle ters çevirmiş, daha sonra da 1 bölü 2 ile çarpmış. Bu tepkimeyi ters çevirirseniz yeni oluşan tepkimenin denge sabiti 1 bölü K1 olur. Bir sayıyla çarptığınız zaman da onu üs olarak getirirsiniz. Bir sayının 1 bölü 2. kuvveti onun karekökü demektir.
1 dışarı 1 diye çıkar. Dolayısıyla A şıkkı doğru. Herhangi bir yanlışlık yok. İkinci ifade karbon artı oksijenden karbon monoksit. Yani şunu 1 bölü 2 ile çarpmış. İkinci tepkimeyi 1 bölü 2 ile çarpmış. 1 bölü 2 ile çarptığı için K2 üzeri 1 bölü 2 yani karekök K2. Dolayısıyla B şıkkı da doğru. C şıkkı 2 karbon katısı artı 2O2 gazından 2CO2 gazına. Şimdi ikinci tepkimede evet 2 karbon var ama bir tane O2 var ve CO2 değil CO var. Dolayısıyla bu iki tepkimeyi taraf tarafa topladığımız zaman şu karbon monoksitler birbirini götürüyor. 2 karbon, 2 oksijen ve 2 CO2 elde ediyoruz. Dolayısıyla bu C şıkkındaki tepkimi 1 ve 2 taraf tarafa topladığımız zaman elde edebiliriz. Bu oluşan yeni tepkimenin denge sabiti bu ikisinin çarpımına eşittir. Yani K1 çarpı K2 demesi gerekirken toplamlarını ifade etmiş. Dolayısıyla bu yanlış. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır diyebiliriz. Diğerlerinde hızlı bir şekilde bakalım. İkinci tepkimeyi ters çevirmiş. Ters çevirdiği için K2'de ters çevir 1 bölü K2. Ters çevirdikten sonra 1 bölü 2 ile yine çarpmış. 1 bölü 2 ile çarptığı için karekök alınır. Bu doğru. CO artı O2'den CO2'ye birinci tepkime 2 ile çarpmış. Dolayısıyla K1'in karesi gelir. Bu da yine doğrudur. Gaz fazında gerçekleşen bir tepkimenin denge sabiti yani Kc'nin birimi litre kare bölü mol karedir demiş. Buna göre hangileri doğrudur? Tepkimenin denklemi 2NO artı O2'den N2O4 olabilir. Böyle bir tepkimenin denge sabiti yani Kc şöyle yazılır. N2O4'ün derişimi bölü NO'nun derişiminin karesi çarpı O2'nin derişimi. Burada N2O4'ün derişimi mol bölü litre. Burada da mol bölü litrenin karesi çarpı mol bölü litre. Yani şöyle mol kare bölü litre kare çarpı mol bölü litre gelecek. Mol bölü litreler birbirini götürecek. Dolayısıyla ters çevirdiğimiz zaman litre kare bölü mol kare gelecek burada KC'nin birimi. Dolayısıyla bununla aynı geldiği için birinci tepkime olabilir. KP ile KC arasındaki ilişki KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N'dir. Delta N'de ürünlerdeki gazların katsayıları toplamı eksi girenlerdeki gazların katsayıları toplamıdır. 1 eksi 3'ten eksi 2. Dolayısıyla KP eşittir KC çarpı RT üzeri eksi 2 olması gerekiyor. Dolayısıyla bu anlamda ikinci ifade yanlış. Maksimum düzensizlik eğilimi ürünler lehinedir demiş. Baktığımız zaman hepsi gaz fazında. Katsayılar toplamı büyük olan taraf gazlarda daha düzensizdir. 2 artı 1'den 3 sol taraf daha düzensiz olduğu için maksimum düzensizlik eğilimi girenler lehinedir. Ürünler lehinedir dediği için üçüncü ifade de yanlış. Dolayısıyla yalnız bir A şıkkı doğrudur diyebiliriz. Sabit hacimli kapalı bir kapta bir miktar N2O4 gazı ile N2O4'ten NO2 tepkimesi başlatılıyor. Tepkime dengeye ulaşana kadar yargılarından hangileri doğrudur? İleri tepkime hızı geri tepkime hızından büyüktür demiş. Şöyle bir grafik çizecek olursak. Başlangıçta sadece N2O4 vardı ve onun bir hızı vardı. N2O4 zamanla NO2'ye dönüştüğü için gitgide miktarı azalacak. Dolayısıyla hızı zamanla azalacak.
N2O4'ün hızı azalırken NO2'nin hızı artacak. N2O4 azalacak, NO2 artacak, azalacak ve bir süre sonra bir noktada sistem hızlar eşitlendiği an dengeye ulaşacak. Dengeden önceki her anda dolayısıyla şu noktalarda, diyelim ki dengeden önceki an şu anda, dolayısıyla ileri yöndeki hız yani N2O4'ün hızı daha fazladır. İleri tepkime hızı dengeye ulaşıncaya kadar geri tepkime hızından büyüktür. Doğru. Dengeden sonra hızlar eşitlenmiştir. N2O4 derişimi azalır. Zamanla N2O4 miktarı azalıp NO2'nin miktarı artacağı için gitgide N2O4'ün miktarı azalıyor. Sabit hacimli kap gitgide derişimi azalıyor. İkinci ifade de doğru. Kaptaki gaz molekülü sayısı artar. Şuna bakacağız. Bu tepkime sağa doğru giderek dengeye ulaşıyor. Yani 1'den 2'ye doğru gidiyor. Dolayısıyla katsayı arttığı için gaz molekül sayısı artar diyebilirsiniz. Ya da daha ayrıntılı düşünecekseniz şöyle düşünebilirsiniz. N2O4'ten 2 NO2. Bu bir miktar N2O4 ile başlatıldı. Diyelim ki 2 mol ile başlatıldı. Başlangıçta hiç NO2 yoktu. Sonra bir miktar azaldı. Diyelim ki 1 mol azalmış olsun. Bu 1 mol azaldığı durumda NO2 onun 2 katı olan 2 mol oluşacak. Ve sistem dengeye geldiği zaman 1 mol N2O4, 2 mol de NO2 olacak. Şimdi başlangıçta 2 mol gaz vardı. Son durumda 2 artı 1'den 3 mol gaz var. Yani gaz sayısı, gaz molekül sayısı artmış oldu. Şöyle bakıyorsunuz. Yani katsayı büyük olan tarafa doğru gittiği zaman molekül sayısı artıyor. Küçük olan tarafa doğru gittiği zaman azalıyor. Eşit olduğu zaman da eşittir diyorsunuz. Dolayısıyla bu sorunun cevabı 1, 2 ve 3 E şıkkı diyebiliriz.